Siberakademi nokta net'ten merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bu dersimizde ise Adobe Photoshop programında bir resmi e, nasıl siyah beyaz yapabiliriz, onun yollarını göreceğiz. Bundan önceki derslerimizde e, göstermişizdir ama biz bunun başka yollarını da göstereceğiz. Detaylı yollarını. E, bunun için öncelikle siyah beyaz yapmak istediğimiz resmi e, programımızla birlikte açıyoruz. Resmimizi açıldıktan sonra arkadaşlar işlem yapmak için e, kısa yol tuşlarını göstereceğim ilk önce. İlk kısa yol tuşumuz Ctrl Shift U kısa yol tuşu arkadaşlar. Ctrl Shift U bileşenini kullanarak resmimizi siyah beyaz yapabiliriz. Yine farklı bir kısa yol tuşumuz arkadaşlar. Shift Ctrl U kısa yol tuşu. Yine resmimiz siyah beyaz oluyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar e, Ctrl Alt Shift Ctrl Alt Shift B E, kısa yol tuşunu kullanarak e, açılan pencereden hiçbir ayarla oynamadan tamam diyerek e, resmimizin siyah beyaz olmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Kısa yolumuzu tekrarlayayım. E, Ctrl Shift U kısa yol tuşu, Shift Ctrl U kısa yol tuşu, Ctrl Alt Shift B kısa yol tuşunu kullanarak e, resmimizi siyah beyaz yapabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde bu Ctrl Alt Shift B kısa yol tuşunu kullandığımız zaman açılan penceredeki e, buradaki ayarlarla oynayarak resmimize farklı e, renk efektleri verebilirsiniz arkadaşlar. E, yine aynı şekilde arkadaşlar kısa yol tuşlarının haricinde üst kısımda bulunan seçeneklerden de e, görüntüye tıklayıp buradan ayarlamalar diyerek burada e, siyah beyaz seçeneğini seçerseniz e, yine resminiz siyah beyaz olabilir. Yine aynı şekilde bakın arkadaşlar, biz burada Ctrl Alt Shift B kısa yol tuşu demiştik. Burada ise Alt Shift Ctrl B kısa yol tuşunu kullanarak yine e, aynı pencereye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İkisi de aynı pencereye ulaşmanızı sağlar. Bir şey değişmez. Yine aynı şekilde e, görüntü deyip buradan ayarlamalar diyerek e, açılan pencereden doygunluğu azalt seçeneğini seçerek de e, resmimizi siyah beyaz yapabiliriz. Aynı şekilde yine gördüğünüz gibi e, onun karşısında da kısa yol tuşu yazıyor zaten. Shift Ctrl O kısa yol tuşu. Bunu da söylemiştik arkadaşlar. E, bu dersimizde e, resmimizi nasıl siyah beyaz yapabiliriz onun yollarını gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.